Sevgili arkadaşlar, hepinizi Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün bir Nisan. Bugün Covid on dokuz nedeniyle yitirdiğimiz Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu'nun ölüm yıl dönümü. bir Nisan iki bin yirmi, yirmi gününden bugüne kadar yüz elli ikisi hekim olmak üzere iki yüz kırk sağlık çalışanını, toplamda ise üç yüz doksan dört arkadaşımızı yitirdik. Cemil hocamızla birlikte yaşamını kaybeden tüm sağlık çalışanlarını saygı ve özlemle anıyoruz. Bugün Türk Tabipleri Birliği tarafından Covid on dokuz pandemisinde en ön safta mücadele edip görevinin gereğini her şartta yerine getirmeye çalışırken yaşamını yitiren hekim ve sağlık çalışanlarını anma günümüz. Bugün bütün salgınlarda olduğu gibi Covid on dokuz pandemisinde ekonomik, siyasal, sosyal, kültürel bütün tedbirlerin bilimin ve aklın ışığında alınması, kuralların büyük bir ciddiyetle ve tavizsiz biçimde uygulanması gerektiğini hatırlatma günüdür. Bugün toplum sağlığının insan yaşamının keyifliye, keyfiliğe, kuralsızlığa, tedbirsizliğe, liyakatsız yetki kullanımına terk edilemeyeceğini, insan yaşamının şakaya izin vermeyeceğini görme, gösterme, anlama ve hatırlatma günüdür. Bizler toplumsal yaşamın ihtiyaçları ve bilimsel aklın gereklerine uyulmayan bir ülkede yasakların ve kuralların sadece kendilerine göre şekillendirildiği, pandemiyi bahane ederek antidemokratik uygulamaların ve kendi yaşam biçimlerinin topluma uygulanmaya çalışıldığı bir salgın yönetimi altında hekimlik yapmaya çalışıyoruz. Yönetememe, zamanında alınmayan önlemlerle kendilerinin koyduğu yasaklara, kendilerinin uymadığı bir ortamda her geçen gün ürkütücü rakamlara ulaşan Covid on dokuz hastalarına ülkemizin dört bir yanında yirmi dört saat bıkmadan, usanmadan şifa dağıtıyoruz. Vaka sayısında, vefat sayısında olduğu gibi aşının gelişi, zamanlaması, dozu yetersizdir. Bunlarla ilgili olarak şeffaf olunmayan bir anlayışın güven vermeyen açıklamalarını dinlemekten hepimiz bıktık. Türk Tabipleri Birliği, tabip odaları ve diğer me- sağlık meslek örgütlerini ısrarla sürece katmayan, ancak onların dediklerinin sürekli doğru çıkmasından rahatsız olduklarını da biliyoruz. Ancak bizler bilimsel doğruları, sahada aldığımız bilgileri toplumla paylaşmaktan bıkmadık ve bıkmayacağız.
Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu'nu ve diğer arkadaşlarımızı yitirdiğimiz bugün de tüm sağlık çalışanlarını saygıyla anarken Sağlık Bakanlığı'nın pandemi ve aşı sürecini şeffaflıkla yürütmesini ve pandemi ile bilimsel doğrular ışığında mücadele etmesi gerektiğini, bu konudaki çağrımızı yeniliyoruz. Hepinize Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi adına çok teşekkür, çok teşekkür ederim.